Herkese yeniden merhaba. Ben Kader. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Karadeniz usulü ekşili Türk somonu pişireceğim. Hepsini tek bir tencerede yapacağım. Sebzeli olacak. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve denemeyi de unutmayın. Hemen tarife başlayalım. Şöyle bir içinden dört tane çıkıyor zaten. Suyun altında yıkıyorum. Somonlar çözüldü. Şöyle suyunu süzelim. Suyunu süzelim, kenara alalım. Somonun hemen güzel bir marinesini yapalım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ, karabiber, tuz ilave ediyorum. Bir diş sarımsak ekliyorum. İsterseniz çok az kırmızı toz biber ekleyebilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Yağın içinde sarımsak, tuz ve baharatlarla birlikte karıştırıyorum. Bu sosun içine limon koymuyorum. Çünkü tencereye limonu kesip bırakacağım. Zaten ekşisini oradan alacak. Sebzeleri doğramaya başlayalım. Soğandan başlıyorum. Şu baş kısmını kesip şu şekilde ikiye bölüyorum. Daha sonra böyle uzun tarafından ince ince kesiyorum. Kabağı da ikiye bölüyorum önce. Daha sonra bu şekilde şeritler halinde ince ince dilimliyorum. Evet, en sevdiğim kısım balığın yanında tabii ki havuç olmazsa olmaz. Bunu da e, diğerleriyle aynı anda pişsin diye ince ince keseceğiz. Şöyle ikiye bölüyorum. Kabuklarını tabii ki bırakıyorum. İsterseniz soyabilirsiniz. Bunu tabii daha küçük kesiyorum. Çünkü havuç sert kalmasın diye. Patateslerimi de halka halka doğruyorum.
Şimdi tencereye hepsini güzelce sırayla dizeceğim. En alta soğanlar. Üstüne patatesleri koyuyorum. Hemen arkasından kabaklar. Havuçları da ekliyorum. Havuçlardan sonra balıkları koyacağız, somonu. E, somon böyle sosun içinde on beş yirmi dakika beklerse çok güzel lezzetini de almış olur. Vaktiniz varsa bekletebilirsiniz. Vaktiniz yoksa hemen alabilirsiniz sosladıktan sonra. Zaten bu dibindeki suyu da üzerine dökeceğiz. Zaten ona lezzeti çoktan geçmiştir. on beş yirmi dakika önceden böyle marine ederseniz çok iyi olur. Limonları da böyle ince ince dilimledim. Somonları da hemen en üst kısma bu şekilde dizelim. Aralarına limonları da koyalım. Limonlar çok güzel ekşi ekşi tat verecek. En sonda üzerine şu sosu döküyoruz. Marine ettiğimiz yağı ekledikten sonra üzerine bir bardak su ilave ediyoruz. Bu suyla beraber pişecek. Çok fazla su eklemenize gerek yok. Tencerenin kapağını kapatıp ocağa alabiliriz. Kapağını bir açalım. Ekşili somonu orta ateşte pişirmeye başladık. Bir bardak suyla yavaş yavaş ağzı kapalı bir şekilde pişecek. Piştiğini de balıkların yumuşamasını kontrol ederek anlayabilirsiniz. Patatesleri ve havuçları da kontrol edeceğiz ki o şekilde anlayacağız. O yüzden şimdi kapağını kapatıyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Sebzeler iyice yumuşamış, yemek pişmek üzere. Suyunu tamamen çektiğinde ocaktan alabiliriz. Yemek artık tamamen suyunu çekti. Soğanlar da hafiften karamelize oldu. Artık servis tabağına alabiliriz. Sunuma geçebilirim o zaman.
Gerçekten bu en güzel tencere yemeği olabilir. Bakar mısınız somonun güzelliğine? O kadar sağlıklı bir yemek ki böyle pratik yemekleri öğrendikçe her gün yapmak istiyorum. Siz de mutlaka deneyin. Şimdi size ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Bakalım ne kadar güzel pişmiş yemeğimiz. Zaten patatesler, soğanlar karamelize oluyor pişerken. Şunları temizleyelim. Videoda garip sesler duyabilirsiniz. Oğlum arkada yemek yiyor. Ben de burada garibim video çekmeye çalışıyorum. Sunum bu şekilde oldu. Bu seferlik lütfen idare edin ama yemek çok güzel. Gerçekten dışarıdan yemek yemektense bunu marketten alıp bir paket somon alıp altına böyle birer tane manavdan sebze alıp çabucak bu yemeği yapabilirsiniz. Herkes yapabilir. O yüzden e, lütfen bu yemeği denerseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü ben yorumları çok dikkatli bir şekilde okuyorum ve mutlu oluyorum yemeğim denendiği zaman. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Yemek gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi hep beraber afiyetle yiyeceğiz. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.